Merhabalar saygıdeğer meslektaşlarım. Saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli katılımcılar, basın emekçisi kardeşlerimiz ve değerli meslektaşlarım. Bu güzel toplanmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bu mitingin hazırlanmasında çok büyük emekler veren Sayın Nevzat Yüksel abimiz ve icra kurulundaki meslektaşlarımıza şükranlarımızı sunarım. Bizler burada astsubaylara 1951'den beri yapılan zulmün feryadını değerli basın mensupları aracılığıyla tüm Türk milletine haykırmaya geldik. Yapılacak basın açıklaması basın emekçisi kardeşlerimiz vasıtasıyla yazılı ve görsel basında, basın araçlarında yer alacaktır. Şimdiden kendilerine çok teşekkür ederiz. Ben konuşmamda gerek burada olan meslektaşlarıma, gerekse de fiziken bu alanda olamasa da kalben burada olan tüm Türkiye'deki meslektaşlarıma kısa, orta ve uzun vadede yapmamız gereken 3 konudan kısaca bahsedeceğim. Ama ondan önce bizi öteleyenlere, yok sayanlara hak ettikleri cevabı ilk seçimlerde vereceğimizi de ifade etmek isterim. Saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim, kısa vadede bütün meslektaşlarımın amasız, fakatsız TEMAD'a üye olarak gerçekleşecek olan değişimin içinde olmalarını rica ediyorum. Harika bir TEMAD Genel Başkan ve yönetimini göreve getirdikten sonra tüzükte gerekli değişiklikleri de yaparak TEMAD Genel Merkez seçimlerini üye tabanlı seçim sistemine geçmek suretiyle TEMAD'da bir devrim yapma hedefindeyiz. Orta vadeli hedef olarak da çalışan astsubayların %100'ü, emekli astsubayların da %95'ini alakadar eden tazminat sorununu TEMAD önderliğinde halletmek düşüncesindeyiz. Bu tazminat sorunumuzu da rakamsal olarak ifade etmek gerekirse, şimdi burayı lütfen çok iyi dinleyin.
2009 yılı rütbe bekleme sürelerine göre söylüyorum. Başçavuşlar için 9000 puan. Kademeli başçavuşlar için 10.000 puan. Kıdemli başçavuşlar için 11.000 puan. Kademeli kıdemli başçavuşlar için 12.000 puan ve iki kademeli kıdemli başçavuşlar için de 13.000 puan olarak planlıyoruz. Emekli olmuş astsubaylar da bu rütbe karşılığı olan hizmet yılı kadar görev süresi itibariyle aynı subay tazminatlarındaki esaslarla bu tazminatları almaları gerektiğini öncelikle bizlerin bilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Uzun vadede yapmamız gereken şey TEMAD'ı Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşu haline getirerek siyasilerin kapısının önünde bekleyen değil, siyasilerin kapısına geldiği bir dernek haline getireceğiz. Hep birlikte başaracağız. Selamlar, saygılar, hürmetler. Sağlıkla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Mustafa Kemal Atatürk'le kalın.